Arkadaşlar merhabalar. yirmi iki yirmi üç Temmuz Sarkaç eğitimimden bahsetmek istiyorum. Ayrıntılı bilgi YouTube kanalımda mevcut. Ee, bu eğitimi aldığınızda neler yapabilirsiniz? Hayatınızda kendinizle ilgili, tüm sevdiklerinizle ilgili, ruhsal, fiziksel tüm sorunlarınızla ilgili şifa çalışmaları yapabilirsiniz. Anında şifaya tanıklık edebilirsiniz. Bunun mutluluğunu deneyimleyebilirsiniz. Tüm detaylı bilgi YouTube kanalımdaki videomda linkini paylaşacağım. Eğitim sonrasında ara ara workshoplarla online çalışmalarımız olacak. Muhteşem bir his yüklemesiyle güzel bir eğitime başlamayı düşünüyorum. Eğitim bu aya özel, özel bir fiyatla ve sınırlı katılımda, sınırlı sayıda katılımla gerçekleşecek. İhtiyacı olan, almaya açık olan, kendini şifalandırmaya hazır olan kişilerle buluşmak dileğiyle diyorum.